Hardware Plus'tan herkese selamlar. Aydoğan'la beraber Şampiyonlar Ligi olan Amiral Gemisi akıllı telefonların dörtlü video kıyaslamasını yapıyoruz. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz gibi Küçük Su Kasrı'na geldik burada. Çok güzel bir park var arkamızda, zaten devam edeceğiz ve çoğu kişi de biliyordur zaten.
Ona da gideceğiz zaten. Şurada da çeşme.
4 tane telefonumuz var. Bunlardan bir tanesi iPhone 13 Pro, diğeri Xiaomi 12 Pro, bir tanesi Huawei P50 Pro, diğeri de realme GT 2 Pro. Yani 4 tane Pro telefonumuz bizlerle birlikte ve
Türkiye'de satılan bütün üst seviye Pro'lar diyebiliriz. Hani diğer onda zaten Plus'la Ultra var.
aynen öyle, yani Samsung harici elimizde olmayan, aynen Ultra haricinde Pro olanların hepsi şu anda elimizde ve hepsinde de 4K 30 olarak da videoyu çekiyoruz. Aslında hepsi 4K 60 FPS destekliyor ama biz gene video formatımıza uysun diye 4K 30 FPS'te videoları çekiyoruz. Burada umutlu olduğum nokta şu ki acaba iPhone'a hangisi daha çok yakın, daha güzel bir video çıkaracak. Yani bildiğiniz gibi iPhone'lar belki de işte onu merak ediyorum çünkü iPhone'ları bildiğiniz gibi video konusunda rakipsiz olarak çoğu kişi de görüyor.
Belki de geçen olacak.
Ben de belki de onlardan bir tanesiyim ama bir sürü burada 3 tane telefonda çok çok güzel kameralara sahip. Ana kameralarla videoları çekiyoruz. Bakalım neler olacak. Şöyle etrafta gezmeye başlayalım biraz.
Aynen şu anda zaten Eren'in söylediği gibi Küçük Su Kasrı'nın oradayız. Burada bir tane kafesi var. Milli Sarayların işlettiği ve denize sıfır tabii ki. Küçük Su Kasrı da direkt denize açılan bir kasr olarak geçiyor.
Ve sıfır ya şey, hani herhangi bir fark yok, direkt rakımı.
Aynen. Ya maksimum bir falan galiba böyle.
Rakımı sıfır yani. 1 metre falandır yani.
Şimdi zaten hani ne kadar gösterebilirim. Şu an tabii karşıda
Cam çok temiz gözüküyor. Cam yok mu orada ya? Varmış. Gözlükten <laughs> görmedim.
<laughs> şu benim tam karşısında olduğumu diyorsun değil mi?
Aynen o.
O baya böyle güzel duruyor ama gerçekten bakın hani şu an aynı hizadayız denizle. Kabarsa burada şey olur ki şöyle camsız da göstereyim size. Boğazı ve Küçük Su tarafını.
Aydoğan'ın boyu uzun olduğu için ben kaldırsam anca yetecek zaten.
<laughs> Buradaki köprü FSM ve karşıdan da bir tane kuru yük gemisi ya da o tanker mi oluyor artık? Çok anlamıyorum o işlerden.
Muhtemelen. Hayır bir de hava İstanbul'da o kadar güzel ki.
Geçiyor. Şu an çok sıcak bir de.
İnanılmaz sıcak ve tam deniz havası var yani. Şu anda hani böyle üstüme <laughs> üstüme içiyorum.
Sen istersen atla, ben seni çekerim burada.
Denize girmek istiyorum.
Küçük Su Kasrı da burada.
Çok güzel ya. Mükemmel bir yer.
Gerçi dibinde oturuyorum. Hani son haftam olsa da bir kere bile hiç girip gezmedim.
Çok güzel.
Aslında dibimizde böyle bir şey varken gezmek lazım. Şuradaki biraz önce Eren'e başlarken çektiğimiz kapısı da güzel bu arada.
Evet. Bu arada mikrofon kalitesi acaba hangisine daha iyi olacak?
Onu da gösterelim.
Onu da merak Çok hafif Heh, tam hafif derken bir an böyle geldi.
Evet, rüzgar da var şu an bir de deniz kenarında olduğunu mesela. Şu an esiyor. Oh, güneş gitti, bir rahatladım yalnız.
Evet, bir gölge geldi.
Şöyle kasrın kapısını da göstereyim sizlere.
Hadi kapak fotoğrafı yapalım hadi.
Şöyle yapayım o zaman. Şu açıdan şöyle biraz kasla gözüksün artık hangileri gösterebiliyorsa. Bir de şu işlemeler mükemmel görünüyor gerçekten.
Evet.
Size de bir yakından nasıl yapabiliyor. Tabii hepsiyle ortalayamıyorum belli telefonların mesafesi olduğu için ama şöyle en azından o işlemeleri görürsünüz. Şu an direkt terlemeye başladım ya. Yani o kadar bir sıcak var.
Evet ya.
Burası da kasrın çeşmesi. Ama buna akıyordu galiba.
Peki akıyor mu? Gel gel. <laughs> Vallahi çok sıcak, ben yandım şu anda.
Şöyle hatta bak peşe bırakmışlar.
Ama İnanılmaz sıcak ya. Bak.
Su, kendi suyu sıcak mı?
Yok, bir sene
Ha, iyi bari.
şey gibi oldu.
Genellikle <laughs>
Abdest alıyormuş. <laughs> Görmüş gibi hemen. Biraz parka gidelim.
aynen.
Parktaki yeşilliklere biraz dolanalım.
Orada da yeşillikleri ki aslında güzel de bir etkinlik var. Bir haftadır var yanlış hatırlamıyorsam. İstanbul Gönüllülerinin kadınlar için düzenlediği bir el işi sergisi var. Ya aynı zamanda aslında kermes gibi diyebiliriz.
Evet.
Tabii oraya girebileceğiz. Normalde ilk gösterelim dedik ama orada bir de sürekli Türkçe pop çalıyor.
Direkt telif.
Telif is coming olur.
Direkt yani.
O yüzden sadece şöyle uzaktan alanı göstereyim ki aslında çok güzel el işleri var. Hani takılar var, çizimler var.
Şu an çalmıyor ama galiba ya.
Yok var.
Var mı?
Hafif hafif bir ritim geliyor. Çok güzel şeyleri var.
Köpeklerimiz var.
Hani mutlaka en azından Beykoz tarafına ya da Küçüksu'ya geliyorsanız buraya uğrayın. Şu sıra boyunca var zaten. Bir de uyuyorken rahatsız etmeyelim ama burada tatlış.
Geçen de vardı.
Aynen. Buranın köpeği zaten o da.
Evet.
Değil mi tatlış?
Çok
Yerim seni.
hep görüyoruz zaten.
Bu sefer o yüzden şu sağdan girmek yerine soldan devam ederiz. Hem şurası da zaten 14R'nin durağı. Küçüksu iskelesinin olduğu yer.
Bak nasıl fark ediyor, fark ettin mi?
Otobüs sesleri de
Parka girdikten sonra havanın şeyi değişiyor.
aynen.
Serinliği değişiyor açık havadan sonra.
Direkt şeyleri şu çam olmadan ne oluyor?
Yani.
Hiç anlamam. O kadar yeşilliğin içindeyim ama.
Bir tane fotoğraf var ya işte şehrin içindeki bir yolda işte sıcaklık bu kadar falan böyle diye gösteriyor.
Ha.
Sonra bir orman ya daha sonra ağaçla kaplı yolu gösteriyor. Orada da bu sefer şey diyor ondan sonra işte sıcaklık bu kadar falan filan diye. Aynı onun gibi şu oradayken evet yani oradayken ne kadar böyle bunaltıcı vardı.
Aynen. Ya ağaçların önemini aslında direkt bir de gösteriyor.
Şu an o gitti yani. Şu oh be diyor insan yani.
Aynen. Ki şurada da bu arada etkinliği görebilirsiniz. Hem bir yazı örneği olur.
Ve daha var.
İstanbul Gönüllülüğü
Yani bugün ayın 17'si, daha 13 gün daha var.
3 gün daha var en azından. Gerçi biz bunu yayınladığımızda 2 gün daha olacak. Büyük ihtimalle siz bunu cumartesi izleyeceksiniz.
30'una kadar.
30'u ne zaman? Hafta.
Bugün 17'si ya. Daha var.
Ha o doğru, bir hafta daha var, iyi.
Var var.
Doğru tahmin etmiş. Ben biraz sanki bu hafta sonu 30'u gibi düşündüm de değil tabii ki.
Yok hayır değil.
Bu arada 5 dakikayı geçmişiz.
Evet bir koşun o zaman.
Burada bir koşarak şey yapalım. Bir de sabitlemelerini görün, 4K 30 FPS'te neler yapabildiklerine dair bu güzel telefonların birbirinden değerli ve birbirinden pahalı.
Hadi koş bakalım.
Şöyle biraz yavaşladım ama bence yeterli değil. Şöyle biraz daha koşuyorum. Şu karşıdaki kulübeye kadar. Elimden geldiğince sabit tutmaya çalışıyorum ama tabii ki sallanıyorlar. Ve bunda da başta o his olmak üzere neler yapabildiğini görüyorsunuz. Eren de arkadan koşarak geliyor.
Bakalım hangisi netleyecek? Hangisi netledi acaba? Bilmiyorum şu an.
Şu an burada bazı ekranları karanlık gördüğüm için emin değilim ama bu arada şu an burada acaba toplam kaç liralık bir kıyaslama var?
Yani. Evet.
Yani 20, hadi fiyatları düşse de 25 Xiaomi, 30 Pro, 18, 18 daha var.
30 kaç yaptı? 55
Hani o da düştü biraz ama GT2 Pro'nun şu an Türkiye fiyatı belli değil ama 15 olduğunu düşünürsek Neo'nun, bu da bir 20 olsa kafadan.
65 73 20 73 23 93 93 <laughs> bin lira var ya.
Şu an 100 bin. <laughs> Bunu çok dillendirmeyelim biz şu an.
Bence de şu anda.
<laughs> Bir anda video yayınlanmamış arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Siz de anlayamayacaksınız ama en azından kanıt olsun.
Aynen.
Aydoğan'la Eren nereye kayboldu diye ofiste video
Biz bunu çektik. Biz bunu çektik ama.
çekmiştik. Deyip şurada gölgedeyken hadi şunu sonlandıralım ve bir de ön kameraya geçelim.
Hadi geçelim. Evet, ön kamerada geçmiş bulunuyoruz ama şimdi bahsetmem gereken bir nokta var ki o da Xiaomi ile Realme'de, yani burada baktığımızda Xiaomi 12 Pro ile birlikte realme GT2 Pro'da ön tarafta 4K çekim yok, maksimumda 1080 çekebiliyorlar ama Huawei P50 Pro ile birlikte de iPhone 13 Pro burada 4K 30 FPS hatta 4K 60'ı bile destekliyor iPhone 13 Pro. Ön kamerada geçmiş bulunuyoruz. Bayağı da rüzgar çıktı şu an.
Oh, şu an çok güzel esti.
Efil efil esti yani, çok güzel oldu. Dolaşmaya devam.
Hadi şu anda da zaten farklı. Burada Big Chef'in olduğu yerde bir yerden böyle bir sürekli ses geliyor. O sesin yanında da hava temizleme şeyi gibi bir kompresör gibi bir ses ama.
Ben sanki çim biçme makinesi elle biçiyorlar ya.
Ha, o da olabilir aslında. Evet evet. Evet evet, Buse'li çimleri olabilir.
Ona benzettim.
Doğru. Öyle deyince kafama da
Ya da ağaç kesiyorlar. Ya şu tepede geliyor bak bak. Gördün mü?
ha şeyi temizliyorlar. Evet. Anadolu Hisarı'ndaki restorasyonda bir ses geliyormuş.
İskeleyi.
Şöyle Hisar'ı da gösterelim size. Tabii şu an tersten tuttuğum için ama illaki giriyordur. Buradan da o kadraj girmiyorsa zaten girmesin.
Yani.
Şöyle.
Bu arada geçen gün bahsettim mi Aydoğan sana?
Ne?
Martı'yı kullandım. Hayatımda ikinci defa falan kullandım Martı. Nereden dönüyordum? Bir etkinlikten dönüyordum. Galiba Monster'dan dönüyordum. Buradan şeye bindim yani Marmara Üniversitesi'nin kampüsünün buradan Martı'yı buldum. Daha doğrusu Binbin'i buldum pardon. Binbin'i aldım, bindim. Yukarı doğru bizlere doğru çıkmaya başlarken dit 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 diye uyarı verdi. Uyarı verdikten sonra hız kesti. Yani şarjı var. Bir şey yok.
Ha, tam şarjını soracak.
Yok şarjı var. Allah Allah ne oluyor falan. Bir baktım menzil dışına çıkmışım.
Ha.
Yani menzil dışına çıktığım için hızımı ona kilitledi. 10 kilometre hızla beraber bir de buradan döndüm şuradan yani.
Mantıklı. Geri döndün.
Hani bayağı şöyle yaptım yani şu kulağımı tersten tuttum.
Ha, geniş tamam ya.
10 kilometre hızla böyle buraya dönmek zorunda kaldım. Bayağı zorlandım yani. Ve vakit de kaybettim. Nereden baksan 20-25 dakika kaybettim.
Martı'nın bizim ofisin oraya şeyi var da menzili.
O da kaldırmışlar.
O da mı gelmiş?
O da kaldırmışlar.
Ha, demek ki orada çok kalıyor diye.
Evet yani bir kere zaten ilk bindiğimde buradan aşağı ineyim dedim. O zaman ofisten geç çıkmıştım. Ben şöyle biraz da kadraja gireyim. Ha.
Heh.
Geç çıkmıştım. Hani otobüsüm yoktu. Dedim en azından buraya ineyim buradan giderim diye Üsküdar'a kadar. Bindim buraya aşağı indim. Hiçbir şey yoktu.
Hı hı.
Sonra ertesi gün tekrardan Martı'ya baktığımda buradan yukarıyı şey göstermiş. Sınır şey okulun, üniversitenin şeyi.
Ha. Dediğim gibi o taraflarda çok boşta kalıyorsa artık orası kullanılmıyor diyerek vazgeçmiştim.
Çevresi. Aynen öyle. Yani garipti yani. Aslında ne kadar ihtiyacımız var bizim.
Ki mesela onu bilseydim evet. Yani ben de işte bir araç kiralayacağım zaman yakında araç yoksa mesela Kadıköy taraflarında onu yapıyorum. Bakıyorum araba uzakta var.
Evet.
Vaktim de varsa gidip şuradan bir an dedim odağımı değiştirdim.
Yok yok hayır.
Martı ile arabanın yanına gidip arabayla devam ediyorum.
Mesela yani olabiliyor böyle şeyler.
Şöyle Anadolu Hisarı yerleşkesi. Şurada da zaten bir ton araba var.
Bakayım kaç dakika olmuş? 3 dakika 32 dakika saniye.
Şeyde uzun tuttuk. O yüzden şuradan sağdan gidelim, sonra belli bir süre sonra koşmaya başlarım ben.
Evet. Buradan bir koşu ver. Bulutları göstersene.
Ha evet, şu an mesela güneş de arkasında. Şöyle hatta ağaçların da şöyle yaprakların dibinden geçip hem sürttürdük.
Valla çok güzel bir alan.
Evet, yepyeşil, yepgeniş.
Ay.
23 Nisan'da gelmiştim ben galiba. Burada bir şenlik vardı 23 Nisan çocuklar için.
Hı hı.
Panayırı gibi bir şey vardı. Çok eğlenceli, şişme balonlar falan vardı.
Ben o gün buradan bir geçtim, evet gördüm onu da. Hani böyle içeriye girmedim de yine durağa geldiğimde fark etmiştim bayağı kalabalık bir etkinlik olduğunu.
Aha. Tekrardan kamu spotumuzu yapalım. Öncesinde yapmıştık.
Şöyle. Bu önemli tabii ki.
Arkadaşlar lütfen şu uyarıya dikkat edelim. Lütfen.
Kesinlikle. Şimdi ben yavaştan bir koşuyorum ve ön taraftaki sabitlemeyi de böylece denemiş oluyoruz.
Hadi bir koş.
Arada tabii elim değebiliyor. Bir tık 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 ses olursa telefonlarda. Onun sebebi ben olabilirim. Ama işte bu arada Panayır'da buradaki alanda. Ama yoruldum. Şimdi Eren koşarak geliyor.
Bakalım yine hangisi odaklayacak merak ettim. Evet. Hepsi iyi ya. Çok çok böyle oldu hepsi ha hemen.
En az 20 bin liralık ürünler bir zahmet yapsınlar buraya.
<laughs> Yani oldular. Zaten 5 dakikayı doldurmuşuz. 11-12 dakikamız oldu bile hem önde hem arkada.
Aynen.
Böyle bitirelim istiyoruz. Sizce hangi telefon, hangi amiral gemisi telefon daha iyi video kabiliyetine sahip hem önde hem de arkada? Dediğimiz gibi dezavantaj kısmında Xiaomi'nin ve Realme'nin burada ön tarafta 4K çekememesi var ama arka tarafta 4K 30'da çekebiliyorlar. Siz de bu 4 telefon hakkındaki video performansları hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki dörtlü kamera kıyaslamasında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.